Herkese merhaba arkadaşlar, ben Crypto Lord. Bugünkü videomuzun konusu Code Farm. Öncelikle Code Farm'a buradan size verdiğim link üzerinden kaydoluyoruz. Ve ardından kaydolduktan sonra şifrelerimizi, e-mailimizi girdikten sonra buraya doğrulamamızı yazıp login diyerek giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere successful login dedi ve haritamız yüklendikten sonra arkadaşlar her gün buradan gördüğünüz üzere sign in diyerek her gün buradan 5 kod kazanabiliyoruz. Şu anda ben 5.00 elmas kazandım gördüğünüz üzere. Arkadaşlar buraya geldiğimizde bakın recharge etmek için buradan recharge edebiliyoruz. User Center burada gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu wallet adresine recharge yaparak buradan TRC20 üzerinden USDT gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve home kısmına tekrardan geldiğimde bakın burada My Orchard var. My Orchard'da Game Notice, Strategy Information, User Center, Products Market var. Öncelikle buraya tıklıyorum arkadaşlar ve buradan gördüğünüz üzere bana şu anda bir tane domates hediye veriyor. Bir one tomato hediye olarak veriyor. OK diyorum ve bu şekilde domatesi buraya ekiyorum ve her gün buradan ücretsiz bir şekilde böyle sulama yapabiliyorum. Kazım yapabiliyorum arkadaşlar. Ben burada kazım yapmayacağım. Buna tıkladığımda da buradan gördüğünüz üzere şu anda domates bana bir adet kazım yapıyor dostlarım. My Homeland dediğimizde buradan Warehouse ve Shop var. Shop dediğimizde buradan gördüğünüz üzere şu anda 5 kodumuz var. 50 koda domates alabiliyoruz. 500 koda strawberries alabiliyoruz. Karpuzu da 850 koda alabiliyoruz ve burada birçok şeyi bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Burada fotoğraf üzerinden de neler yaptığınızı görüntüleyebilirsiniz. 10 kod 1 USDT etmekte arkadaşlar. Yani 1 USD'ye 10 kod alıyorsunuz. Bu şekilde tomato, işte çilek gibi birçok şeyi bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Ve invite kodunuza göre %3, %10, %10, %3 gibi birçok şeyler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere upgrade'ler yapabiliyorsunuz. Şu anda bu şekilde upgrade'e basarak buradan upgrade yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada ranking kısmından rankları görüntüleyebiliyorsunuz. Shop kısmı var. Exchange Center kısmından buradan exchange yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Dress Up kısmından Dress Up yapabiliyorsunuz. Bu şekilde background değiştirebiliyorsunuz. My Orchard kısmından Game Notice'ten Game Notice'leri okuyabiliyorsunuz. Bu fotoğrafı sizler için göstermiştim sevgili dostlar. Ve gördüğünüz üzere farm yapmak bu kadar basit. Buraya gördüğünüz üzere bir sonraki şeyi satın almak için USDT şarj ederek bu şekilde tarlanızı büyütebiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz üzere şarj yapabiliyorsunuz ve upgrade diyerek elmas recharge ederek bu şekilde siz de bitkiler ekebiliyorsunuz. Arkadaşlar her bitki içinde bakın burada tekrardan Products Market kısmı var. Products Market'ten buradan bitkileri satışa çıkartabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, domates seçtiğinizde buradan Selling Price kısmından Sale Out yaparak bu şekilde satışa çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuz bu kadar basitti. Çok basit bir farm yöntemi var burada. Arkadaşlar linki açıklamayı bırakacağım. Bu videoda hiçbir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.